Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere güncelleme hakkında bilgiler vereceğim. Yeni gelecek güncelleme ve şu anki olan güncellemeler hakkında bilgilendirme vereceğim. Yani elimde güzel şeyler var, iyi bilgiler var diyebilirim arkadaşlar size. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna sürekli olarak 30 MB, 40 MB, 45 MB aralığında güncellemeler getiriliyor. Ve bu da bizi çok sinir ediyor arkadaşlar. Bu güncellemeler neden getiriliyor peki? Bu güncellemeler arkadaşlar 1'deki ve 2'deki bug'ları düzeltiyorlar arkadaşlar öncelikle. Ondan sonra bu bug'ları düzeltirken FPS sorununu da düzeltmeye çalışıyorlar ayrıyetten. Yani ben FPS'in yükseldiğini hissedebiliyorum arkadaşlar. Yani farkındayım, kasma sorunu biraz azaldı arkadaşlar son zamanlarda, son beta sürümlerinde. Bunları şimdilik sizlere söyleyebilirim. Peki ya ilerideki güncellemeler hakkında neler biliyorum? Onları sizlere aktarayım şimdi arkadaşlar. Ve bunları arkadaşlar kimseden duyamazsınız. Çünkü biz bunu özel admin ile konuştuk. Yani konuştuk demeyelim de benim moderatör konuşmuş arkadaşlar. Türk admin ile konuşmuş özelden onun ile. Türk admin de ona birkaç bilgi vermiş arkadaşlar. Gelecek şeylerin birkaç söylentisini yapmış. Birkaç arabanın fotoğrafını atmış arkadaşlar. Öyle örneklendirmeler yapmışlar. İlerideki güncellemede ne gelecek peki arkadaşlar? Onları size anlatayım öncelikle. Telefona daha ayrı bir uygulamalar getirilecek diyebiliyorum arkadaşlar. Yani sadece taksi görevi değil de başka başka görevler de eklenecek. Öyle düşünüyorum. Yani öyle eklenecektir. Çünkü Tasimo abimizin son attığı postta arkadaşlar öyle bir soru sormuştu ve bayağı bir oraya yanıt gelmişti arkadaşlar. Yapmayacağı bir şeyi niye sorsun? Yani açıkçası arkadaşlar öyle düşünüyorum. Bir de arkadaşlar gelecek, yani geleceği beklenilen bir araba varmış arkadaşlar. O da Dacia'ymış. Dacia'nın eski bir modeli. Şu an ekranda görüyorsunuz iki modeli var. Bu ikisinden biri getirileceği bekleniliyormuş ama bu yakındaki güncellemelerde mi yoksa ileriki güncellemede mi bu belli değil arkadaşlar. Sizlere net bir cevap veremiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ne dersem yalan olacaktır. Ve arkadaşlar Clio aracı gelmeyecek arkadaşlar bu sıralarda. Yani Clio da istenen bir araç biliyorsunuz. Bu araba gelmeyecek bu güncellemelerde. Yani bu araba geleceği pek düşünülmüyor hatta arkadaşlar. Kimsenin aklına bile gelmemiş. Passat falan beklentilecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Onlar bizi daha oyalayacak gibi gözüküyor. Artık bakacağız. Daha güzel güncellemeler bekliyoruz. Umarım oyunun FPS'i arttırılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda artık en çok göze alınan şeylerden biri FPS oldu arkadaşlar. FPS nedeniyle çoğu arkadaşımız oyunu oynayamıyor. Hatta bırakan baya bir kitle oldu arkadaşlar. Bu da oyunun düşmesini sağlayan etkenlerden biri oluyor arkadaşlar. O nedenle dolayı FPS sorununu düzeltmek zorunda kalıyorlar arkadaşlar. O sebeple düzeltiyorlar arkadaşlar. Allah'a şükür yani. Bırak da düzeltsinler anasını satayım. Arkadaşlar şu anlık benim bildiğim bilgiler bu kadardı. Umarım bu bilgiler sizin işinize yaramıştır arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediysen tekrardan teşekkür ediyorum dostum. Adamın dibisin, kardeşimsin, canımsın, ciğerimsin. Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol. İyi günler dilerim arkadaşlar. Engine yedik son dakikada anasını satayım.